C H P Genel Başkan Koordinatör Başdanışmanı ve İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak, ellerindeki son anketin sonuçlarını Halk T V yazarı İsmail Saymaz'la paylaştı. Erdoğan Toprak, Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayının C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu olması gerektiğini, çünkü kendisinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yedi sekiz puan önünde göründüğünü söyledi ve açık ara farkla alırız dedi. C H P olarak Altılı Masa'ya önerecekleri tek ismin Kılıçdaroğlu olacağını vurguladı. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun daha şanslı olduğu iddia ediliyor diyen Saymaz'a onların kendi fikirleridir yanıtını veren Toprak, sahada Kemal Bey'in adaylığı konusunda bir kabul var. Bunu çok açık ara görüyoruz. Muhalefetteki ya kaybederse korkusuna kayıtsız kalan Toprak, bu korku belli kesimler tarafından yayılıyorsa maksatlıdır. Kemal Bey'e AK Parti'den bu tip bir saldırı var. Yıpratma kampanyası var. Kemal Bey ülkenin kaynaklarıyla, Sadat'la ve vakıflarla ilgili ciddi politikalar gösterdiğinde hükümet ya da hükümetin beslediği medya bu korkuları yaymaya başlıyor, dedi. Seçim kararı alındığı gün Altılı Masa adayını açıklayacak diyen Toprak, Altılı Masa'da kriterler belirlendi. İsim belirlenmedi. Önemli olan isim değil, kriterlere kimin uyduğu. Seçilebilirlikte sorun görmüyorum ki. Erdoğan, yüzde ellilerden otuz ikilere düşmüş. Neyi baz alacağız? Masada altı lider var. Hepsi kendi partilerine ve halka karşı sorumlu insanlar. Hatır için karar vereceklerini düşünüyorsanız hata edersiniz dedi.